Mucizevi canlar, herkesi 4 haftalık 24. Online Mucize Resetleme Workshop'a davet ediyorum. Hediyeleri, katkıları nelerdir? Hadi gelin konuşalım. Mucizevi canlar, hepinize hoş geldiniz. İzmir'den, Alsancak'tan. Bugün Access Bar seminerim vardı. Onun bitiminde şöyle akşamda su kenarından buradan o güzel enerjinin size akmasını istedim. Hediyeleri nelerdir, katkıları, mucizeleri nelerdir diyorum. Canlar, 24. Online Mucize Resetleme Workshop'um başlıyor 7 Haziran'da. 7 Haziran'da başlayacağız. 4 hafta boyunca her salı akşamı Zoom üzerinden online olarak dünyanın her yerinden katılabileceğiniz workshop'umuzda görüşeceğiz. Derslerimiz canlı canlı olacak, online ve bitiminde kayıt olacak. Ertesi günde tekrar kayıttan izleyebileceksiniz. Workshop süresince izleyebileceksiniz bütün kayıtlarımızı. Peki neler yapacağız? Muhteşem şeyler yapacağız. İlk akşam yaşamımıza tıkandığımız alanları dönüştürmek için hedeflerimizi koyacağız, niyetlerimizi koyacağız, bir enerjiyi açacağız. Üzerine meditasyonlar yapacağız. Sonra diyeceğiz ki ya bizim egomuz var. Biz değişmeyelim, dönüşmeyelim, aynı kutularda kalalım diye 24 saat çalışıyor. Biz de o zaman bir zahmet çalışalım, günlük çalışmalar yapalım ve bunu 4 hafta yapalım. Bu workshop'un sırrı bu. Ve diyeceğim ki ilk hafta ödevleriniz bunlar. Günlük olarak yarım saatinizi, 40 dakikanızı ayırarak mucizevi açılımlar olacak yaşamımızda. Bugüne kadar binlerce katılımcım oldu. 5 yıldır bu workshopları yapıyorum. 2017 yılından beri yapıyorum. Çok çok katkı olan mucizevi can aldı, can oldu, katkı alanlar oldu, katkı olanlar oldu. Yaşamında birçok mucizeler açıldı. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Videolarınızdan hocam katkı alıyorum ve sizinle beraber yol arkadaşlığı yapmak istiyorum. Nereden başlayabilirim derseniz 4 haftalık workshop kesinlikle bir başlangıç noktası olabilir. Çünkü burada enerji alanımızı genişleteceğiz, şükürlerimizi yapacağız, meditasyonlar yapacağız, günlük pratikler yapacağız, beynimizi dönüştüreceğiz, hücrelerimizi dönüştüreceğiz. 28 gün, bir ay boyunca bunu yaptığımızda hem yeni alışkanlıklar edinmiş olacağız, hem de enerjetik alanımızdaki gelişmelerle, genişlemelerle, enerjetik alanımızdaki temizlemelerle mucizelere kendimizi çok daha kolaylıkla açabileceğiz canlar. İlk hafta diyeceğim hedefleriniz bunlar. Şunları şunları yapacaksınız. Öbür hafta buluşacağız. Daha derinleşmiş enerjimizle, daha temizlenmiş enerjimizle yeni çalışmalar yapacağız. Öbür hafta daha da derinleşeceğiz. Korkularımızın içinden geçeceğiz, bağımlılıklarımızı kıracağız, affedeceğiz, bağ keseceğiz. Belirli meditasyonlarda sizi çok fazla ağlatacağım, enerjinizi boşaltacağız. Ondan sonra hadi diyeceğim bir hafta daha şunları yapıyorsunuz. Sonra tekrar buluşacağız. Bu defa daha da derinleşeceğiz. Enerjetik alanımıza derinlemesine temizlikler yapacağız. Yaradan'ın enerjisine, kaynağın enerjisine bağlanabilmek için. Teta beyin dalgasında mucizevi yüklemeler yapacağız. Bilinçaltı temizlikleri yapacağız. Bilinçaltı resetlemeleri yapacağız canlar. Sonra diyeceğiz ki hadi bir hafta daha şimdi şunları yapıyorsunuz. Öbür hafta tekrar buluşacağız. Dördüncü hafta daha da derinleşeceğiz. Bu 4 haftanın içerisinde numerolojik analizler yapacağız.
Enerjimizi genişletecek çalışmalar yapacağız. Enerjimizi temizleyecek çalışmalar yapacağız. Günlük pratiklerini yapmanızı istediğim araçlar olacak. Hadi diyeceğim bu hafta kendinizi yakalayın ve günlük olarak şunları şunları yapın diye. 4 hafta bağlantıda olacağız. Birkaç günde bir oluşturacağımız kapalı gruba ben de videolar çekip göndereceğim. Neyin videoları? Yani bu sadece salı akşamlarına bağlı kalmayacağız. Farkındalık videoları olacak, dönüşüm videoları olacak, şükür meditasyonları olacak. Birbirimize ilham olacağız, birbirimize örnek olacağız, birbirimize destek olacağız, birbirimize alan olacağız, alan tutacağız. Hani normal günlük yaşamımızda belki etrafımızdaki insanlar bizi yargılayabiliyor. Ama burası yargısız alan olacak. Burası birbirimize yargısız destek olduğumuz ve alan tuttuğumuz bir alan olacak. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz canlar? Dönüşüm çok daha çabuk geliyor. Hem diğerleri bize ilham oluyor, hem biz onlara ilham oluyoruz, hem de onlardan bize akan güzel enerjiyle birçok şeyi çok daha çabuk değiştirebiliyoruz ve dönüştürebiliyoruz. Yaşamımıza girdiğimiz kısır döngüleri kolaylıkla değiştirmemiz için neler mümkün? Vizyon panoları yapacağız, suyun üzerine etiketler yapıştıracağız. Bir de her gruba özel yeni şeyler açığa çıkacak. Bakalım sizinle 24. Online Mucize Resetleme Workshop'la bakalım neler açığa çıkacak. Ve ana mottolarımızdan biri, en baş mottomuz şükür, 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 şükür olacak. Diyeceğiz ki şu anın şükranında ve teşekküründe miyiz ki bundan sonra yaşamımıza girecek olan hedeflerimizin, hayallerimizin şüküründe ve teşekküründe olabilelim canlar. Biz şu anın şükranında ve teşekküründe olamadıkça hedeflerimiz, yeni hedeflerimiz, yeni hayallerimiz gerçekleşse ne olacak? Onların yine değerini bilemeyeceğiz. Bu defa yeni şeyler. Aç bir karın gibi sürekli yeni, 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 hep daha fazla, hep daha fazla, bu sürdürülemez. Ya bunu bir doyum haline, şükür haline dönüştürmemiz gerekiyor ki bunun için de biraz pratikler yapacağız. Çünkü koptuğumuz bir bağlantı var. O bağlantıyı tekrar koparmak için üzerimizdeki enerjetik etkileri temizleyerek de şükür frekansını deneyimlemek için yolculuklar yapacağız canlar. 21 günde beyinde yeni nöral bağlantılar oluşur. Sinapslerin bağlantıları oluşur. Yani siz bir şeyi 21 gün yaparsanız bu alışkanlığa dönüşür. Biz bu 21 günün de ötesine geçeceğiz. 28 güne. Einstein'ın en yakın arkadaşı onun beynini ölümünden sonra kesiyor ve inceliyor. Bizden ne farkı var diyor. Bizim beyin yapılarımıza göre bir tane farkı var. Beyindeki nöral bağlantılar, sinaps bağlantıları çok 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 fazla. Yani çok fazla deneyimle çok fazla yeni sinapslar, yeni ağlar oluşturmuş canlar. Biz de işte burada 4 haftamızda yeni sinapslar, yeni ağlar oluşturmak için mucizevi çalışmalar yapacağız. Başladığınızdan çok daha farklı bir şekilde bitireceksiniz. Çünkü bilinç ve farkındalık seviyemiz yükselecek. Hep beraber yeni yeni alanlara açılacağız. YouTube videolarımızdan aldığınız katkı temelimiz olacak. Ama biz onların daha da ötelerine ve daha da derinleşmiş hallerine geçeceğiz canlar. Videolarda çünkü belirli ölçüde paylaşıyoruz. Yine çok fazla paylaşımım var. Bugüne kadar 1000 tane videom olmuş, 1000'e yakın videom olmuş. Ama kapalı grupta biraz daha derinleşerek mucizevi çalışmalar yapacağız. Bitiminde uluslararası onaylı sertifikanız olacak.
Card Cert onaylı, uluslararası onaylı akreditasyon sistemi üzerinden onayı olan bir sistem canlar ve size hediyelerimiz olacak. İçine enerji yükledim, kupa ve kalemimi göndereceğim. Recep Özer'le Motivasyon diye ince bir kitapçığım var, onu göndereceğim. Sertifikanızı bastıracağız, onu göndereceğiz. Yurt dışında yaşayanların vereceği Türkiye adreslerine bu kargomuzu göndereceğiz. Hediyelerimizi de lütfen alıp kabul edin. Diyorsanız ki hocam ben videolarınızdan çok katkı alıyorum, daha da ötesine geçip sizinle beraber yol arkadaşlığı yapmak istiyorum diyorsanız her ay yaptığım bu workshop'uma davetlisiniz. Haziran 2022'nin workshop'u da işte dediğim gibi 7 Haziran'da başlayacak. 24. Online Mucize Resetleme Workshop. Hepimize hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir? Hadi gelin bilincimizi genişletelim. Hadi gelin karmamızı temizleyelim. Hadi gelin enerjimizi genişletelim. Hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir canlar?